Evet, fena değil görünüyorsunuz. El sallayın.
Buraya koyuyorum, pide var.
Sahur yapıyoruz teknede.
Saate bakan var mı bu arada?
Hakikaten saat kaç oldu?
Beşi beş geçiyor bak.
<laughs>
Dördü beş geçiyor.
İyi bir saatimiz var o zaman. Efendim. Herkese merhaba. İlk defa gece balığa geldim. Sahur yapıyoruz balıkta.
Balık yok ki.
Biraz cik yaptık. Hiçbir şey yakalayamadık. Bakalım ne olacak. Oh.
İşlerdir diye bir çektim, iki tane
Göremiyorum ama.
En büyük, en büyük
balık geldi.
Bakayım.
balık sende.
Tebrik ediyorum.
Ne ki bu?
Bir mercan bir gırt gırt.
Mercan değil mi?
Çok da güzelmiş mercan.
İyi bir mercan.
İyi güzel. Hadi bakalım.
Yok. Akla istiyor musun abi?
Evet.
Evet bakalım.
Gecenin küçük misafiri.
Oo güzelmiş boyut.
Mercan mercan.
Tamam.
Mercan değil mi abi? Mercan işte.
Mercan mercan. Bugün değişiklik yaptık. Falezler bölgesine gidiyoruz. Akra Barut Otel'in oraya doğru gidiyoruz. Herkese günaydın. Güneş doğuyor. Sırtı attık. Bakalım şeyler gelecek mi?
Bağlantıyı yaparım dedim, tamam yaptım.
Nerede falan. Şu an derinlik elli metre. Biraz daha gidersek.
O aydınlanınca şey yaptı da askeri gibi o hakikaten.
Gırt gırt geldi yine.
Hani göremedik. İyi, güzel. Ben de yakaladım. Fena değil bunu.
Ne abi?
Bıçak var. Bıçak var burada.
Oba!
Bak tab tablo var.
Mercan.
Şurada arka bak solda.
Onlar yerken sen izlemeyeceksin babacığım. Yapıştıracaksın kamçıyı. Ulan gırt gırttan başka balık varmış dedim.
Yapıştırıyoruz zaten de niye olmuyor anlamıyorum.
Gırt gırt geldi.
Tam gelsin ya. Sen de ne şey yapıyorsun? Balık mı balık?
Duble. <laughs> Korkma lan.
Gitmek mi lan yine?
<laughs> Niye korktun?
Korkmadım, niye korkayım? Sen, senin balık mı alttan gelen?
Evet. Zor çekiyorsun öyle mi?
Ya iki tane de olabilir. Ya da tek büyük olabilir.
Ters açıda kaldım.
Oo.
Oo, duble mercan hem de.
Oo işte bu ya Mustafa ya.
Çok iyi.
İkisinin de boyutları bayağı iyi.
Of Tunç harika.
Vay arkadaş.
Kusura bakmayın bunları kimseye.
Dur, durdu dur. Durdu durdu turnayı gözünden vurdu gene.
Kusura bakmayın.
Ne bileyim.
Evet, mercan.
Tunç mercan, tam mercan yeri Tunç burası.
Benimki de mercanmış orada.
Vallahi burayı Emre burayı bir işaretlesin.
Bakayım balığına. Güzel mercan. Hadi bakalım. Oo, triple.
Oo.
Gırt gırt mı hepsi?
Ne onlar lan? Bir mercan, bir e, lokum, bir de gırt gırt.
Lokum.
Ne verimli şey lan şu.
Aa, lokum da mı var?
Hmm.
Bu ne lan böyle? Bunu çekmelisin esas. Ya bak bir bir oltada üç farklı tür.
Ha, kamera kayıtta. <laughs>
Ha?
Evet.
Abi şu boşluk olursa sen de anlayamazsın. Deste olacak böyle. Tam değdiğinin nokta nokta değdiğini hissedeceksin böyle.
Mercanmış. Mercanmış da boyuta bak.
Oo. Çok balık şurada değil mi?
Oo, dana gibi lan o maşallah.
En büyük bu herhalde ya.
Bakayım.
Mustafa büyük balık oğlum.
Oh maşallah sen beni de geç.
Şuraya kameraya göster bir de babacığım. <laughs> Porsiyonluk neredeyse. Aferin.
Ya maşallah. Aferin.
Ben de mercan aldım galiba.
Güzel mi geliyor?
Biraz yukarı yüzüyor, biraz aşağı basıyor.
Çupra gibi mercan aldık daha demin ya.
Oo, çok güzelsin be. Çok güzelsin.
Hiç mırmır çıkmıyor ha.
Evet.
Vallahi mırmır çıkmıyor.
Makine zorlanıyormuş. Emre'cim sen ne yapıyorsun? Bekleyip duruyorsun. Görelim. Oo, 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 çütre hem de duble.
Oha, oo, oho.
Çok iyi be.
Vay vay başladı.
Vay
Şey ne
Ne o?
arkadaş.
balı nedir domuz.
Domuz balığı çütre. Çok güzel. Harika. Bakayım.
Ah.
Lan demir attığımız mekana bak ha
Sen hangi yemi takıyorsun?
on numara.
vallahi. Tam denk getirmiş.
Dipten mi aldın bunları?
Evet evet.
İyi, güzel.
Güzel bir şey geliyor gibi, bakalım ne geliyor.
Ha gitti. Benim takım.
Ha, güzel bir şeye bak.
Benim takım gitti.
Zorluyor mu gene?
Aynaları.
Aha gene çütre yakaladı.
Aynaları gördün mü aynaları?
Bu nedir ya? Bu adam çütre yakalayıp duruyor.
Aç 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 aç.
Siz bakıyorsunuz.
Aç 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 aç.
Aa, şu güzelliğe bak, renkleri.
Çok güzel. Gördün mü?
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Şu arkamdaki üçlü.
Geliyor.
Hiç tık yok sizde, ne oldu?
Bilmiyorum, siz ikinize geliyor. Ben de karides attım, gelmiyor.
Mercan.
Bir şey yemliyorum ya.
Tunç bu ekipte iş yok ya.
Hangi ekipte?
Oğlum boyutu da iyiymiş ya.
Güzel bir mercan.
Beklettiğim balığa bak.
He?
Beklettiğim balığa bak diyorum.
Oo mercan güzel. Lan bu.
Nasıl kesti? Bu gelen ne o zaman?
Pantolon balığı.
Aha.
Köpek balığı mı?
<laughs>
Balon.
Bu gelen balonmuş.
Çamur muymuş? Çamurlu mu geldi?
Çamura iyi saplanmış ha.
Vallahi.
Önceden o kadar zor değildi değil mi? Sen de çektin.
Evet balıklarımız.
Oo.
Kaçma sakın. Sakın kaçma.
Geçersen bak.
Kaçarsan bozuşuruz. Allah seni. Bu ne lan?
Aa! Tırsı.
Tırsıya bak. Tossun gibi.
Tunç. Tırsı varsa aşağı şey atabilirsin ha.
Hua, şuna bak. <laughs> Gözünden yakalamışım hayvan bir daha.
Lan geçen de sen tırsı.
Güzel bir mercan. Hadi.
Ama yemimizi de yemiş ya.
<laughs> Evet bak.
Bu ne lan?
Ölmüş ya o, ben ölmez yaptım ya.
Balon.
Öldü öldü, gidemedim.
Hop hop hop.
Martı teşekkür ediyor size.
Ve mercanmış.
Oo. Ölmez göbek.
Balon değilmiş, çok güzel.
İnşallah talebimize değmiştir.
Evet, kamera talebinize istinaden açtık. Bakalım ne çıkacak.
Baktığımıza. Ayna geliyor. Bir ayna var. Oo, değdi mi?
Oo, mercan.
Değdi mi?
Bakayım renklerine. Çok güzel. Evet.
Ulan lan bacak kadar balık nasıl oluyor ya? Sanki sanırsın şey ya.
Küçük gibi geldiğine göre balon olabilir. Aa, mercanmış.
Çık sanıyorsun
Oh, dolanma. Dur lan. Dur.
Aferin.
Güzel bir mercan.
Hop hop hop.
Oo.
Paraya bırakıyorum.
Oo.
Başarılı. Nereye gitti martı?
Şurada.
Aldı şeyi götürdü.
Götürdü mü balonu?
Ee, denizde balon. Martı.
Girişi.
Batamıyorlar, martılar yiyor zaten.
Girişi nasıl?
Gelişi iyiydi. Yukarı gelmeye başladıkça zayıfladı. Lokum!
Geliyor bir şeyler de. Ne geliyor acaba?
Ben diyeyim sana balondur o.
Son iki balon.
Vay!
Vallahi senin cezanı.
Anasını satayım.
Al.
Bak ben demedim mi sana balondur diye.
Ama bir balon daha.
Baloncu.
Lan nasıl bir karıştınız?
Balonların mekanına gelmişiz galiba. Güzel balık yakaladık ama balonlar da var.
Adam bak tam gemi anında da sürücü.
iki, üç, üç de burada, altı. üç dört tane de attık.
Benimki gemide diyor.
Martılar yemiyor bunu.
Gemi mi tekne mi?
Bak şuradaki martılar.
üç dörtten fazla artık.
Benimki de teknede.
Gemicik.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Değiliz.
Değilmişiz.
Mete'yi bekliyoruz.
Hepimiz.
Kaçmamış olmanı ümit ediyorum.
Aldın mı Kenan abi?
Oo güzel.
Lan büyük bir şey dediğim büyük bir gırt gırtmış.
Güzel boy <laughs> gıt gıt.
<laughs>
Güzel boy gıt gıt.
Birbirinize mi dolandınız? Hani balıklar nerede?
Ulan ne olmuş böyle ya?
Çekiyoruz, çekiyoruz. Haydi bakalım.
Yüksel.
Benimkiler mercan mıymış abi? İkisi de.
Çok aç buradakiler. Löp löp yutuyorlar. Oo, çok güzel. Boyut çok iyi. O ne be? Üçü bir arada yapmış.
Üçlü.
<laughs> Çok güzel.
Ya sahte montaj.
Montaj mı? Çok ayıp. Emre geliyor mu?
Yok yok. Yemlerim yiyor.
Gırt gırta sapladım sanki.
Duble.
Siz ucunda bekletip sonra öbürünü mü alıyorsunuz?
Ha.
Tabii bir tane vuruyor.
Herhalde yani.
Onu zımbalıyoruz.
Yaparız o kadar.
Bekliyoruz.
Aynı anda
Ya bekledikten
Bir daha vuruyor. Onu da
asılmıyor değil mi?
sonra bekliyoruz tabii.
zımbalıyoruz.
Nereye gelmişiz kardeşim?
Herhalde bir tane kaldı.
Ne?
Nereye gelmişiz?
Nereye gelmiş miyiz? Allah. Düştü.
İki tane gidiyor taş.
Oo, bir duble daha. Gırt gırt.
Bak gördün mü? Ne dedim?
Gene gırt.
Emre'cim.
Evet. <laughs> Yeni bir tür. Kolyoz.
Tuttuğum beşinci tur.
<laughs> Çok güzel bir yerdeyiz. Bugün çok güzel balık yakaladık.
Görüyor musun?
Livarın içi şöyle doldu. Şu an olduğumuz yerde gırt gırt çıkıyor genelde. Mercan. Çok çeşit tür var.
Bir de şeyi yakalayabilseydim, şu lokumu altıncı tur olarak haneme yazdıracaktım.
Lokumları ben yakaladım. Daha ne istiyorsun?
Skor, skor olarak.
Bunlar bizde.
Hı?
Bunlar
Çeşit sayıyor bir de bak.
Evet, sayıyı bırak. Ben toplamda <laughs> üç tane yakaladım.
Hı.
Sen beş çeşit yakaladın.
Evet. Günümüz çok keyifli geçiyor. Gece safhası çok iyi değildi. Gece biraz cik yaptık. Geminin ışığına gittik. Ondan sonra yemli denedik. Tek tük balık aldık. Gece ikiden yaklaşık sabah kaçtı? Altı buçuk. Altı buçuk yediye kadar çok keyifsiz geçti. Buraya intikal ettik. Burada da çok güzel balık yakaladık. En sonunda Antalya'da doğru düzgün bir balık tuttum diyebilirim. Gırt gırt. Oo Kerem abi çek bakalım. Oo, üçü bir arada. <laughs> Çok iyi.
Güzel kaçırmış.
Can daha. Harika renkleri var.
Gözleri de çok güzel ya.
Harbiden doğru diyorsun ha.
Aha.
Oha o ne?
En büyüklerden.
Tut.
Maşallah.
Wow, tosun maşallah.
Devam baba devam.
O anam elime battı.
Tam gidecektik ha. Geldi.
Oo dur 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 paşam dur.
Tamam, mercan yatağındayız, duralım.
Dur paşam dur. <laughs>
Devam birader devam.
O zaman istop ediyorum. Hadi at.
Nasıl ya?
Devam. Kocaman mercan tuttu daha ne? Mercan aramaya gideceğiz bir de.
İyi peki.
At bakalım.
Zaten bir şey kalmadı gibi. <laughs>
He?
Az bir yer kaldı.
E tamam bitirelim gidelim işte.
Milki.
O tarafa değil bu tarafa. İskeleye.
Niye?
İskeleye dön.
Otele gitmeyeceğiz mi?
Çok yaklaşma, açığında duralım.
Akra ile Komşu arasında kalabilir. Bayağı Bir şey yok da baş tarafa bakarsın yine de. Şu siyah boyası var ya.
Tabii şunları şaka.
Şöyle.
Al.
Şerpotu.
Kadar bir şey.
Şerpotu mu almış?
Güzel tutmuyor musun?
Buramda çekeceğim herhalde.
Şeyi balığı neredeydi? Tunç'un yakaladığı.
Akşam balıkları oraya mı sardın?
Farklı cinsleri koyalım dedik ya. Ha, kolyoz var bak şey. Şu kolyoz. Ee, domuz balığı, mercan, gıt gıt. Ondan sonra izmarit var, barbun var.
Barbun. Şu yakaladığı var, şu yeşil olan.
Ha bu şey ee, ne diyorduk buna ya?
Tro, ne diyorum? Tranş biliyorsun şey.
Ha, Tunç bu neydi ya şu?
Gümüş balığı.
Tırsi, tırsi, tırsi. Tırsi, barbunlar. Bak şu barbun.
Aferin ayol.
Şimdi de en çok balığı yakalayan kişi.
Kan ağlamış bak.
Barbun, barbun.
En çok balığı yakalayan kişi şimdi bu da.
Şu barbun. Bak barbun. Ondan sonra ha şey var. Ee, lokum var.
Lokum.
Lokum, lokum balığı var.
üç beş tane var, hatta beş tane şu an görüyorum.
Lokum.